Merhaba. Bugün sizlerle çok sevdiğim bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Kabilenin birinde balık dışında hiçbir hayvan tüketilmezmiş. Diğer bütün hayvanlar tabu olarak kabul edilir, onlara dokunulmazmış. Kurak geçen bir yılın sonunda nehirler akmaz olmuş, göller kurumuş, balık diye bir şey kalmamış. Kurumuş balıklar da tüketildikten sonra et ihtiyacı had safhaya ulaşmış. Kabile şefi uzun süre düşündükten sonra bir karar almış. Etrafta gezen geyiklere yürüyen balık ismi verilmiş. Bu karar açıklandıktan sonra o akşam muazzam bir geyik ziyafeti çekilmiş ve hiçbir suçluluk duygusu hissedilmeden. Sevgilerimle.